Evet, Gündem Haberdar yayınından hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım sesim iyi geliyordur sizlere. Birkaç gündem başlığı var, onları ele alacağım. Seçim yasası bunların en başında gelen gündemlerden biri. Tansu Çiller'in parti kurmasıyla ilgili düşünceleri var ve bu ne anlama geliyor? Biraz da ona değineceğim. Bir de Kılıçdaroğlu'nun Diyarbakır ziyareti önemliydi aslında. Çok fazla gündem olmamakla birlikte aslında bazı kodların CHP'de değiştiğini ele vermesi açısından önemliydi. Rusya ile Ukrayna arasında devam ede gelen savaşın nereye varacağı ile ilgili bir de onunla ilgili bir iki gündem maddesi var. Onları ele almış olayım. Kılıçdaroğlu'nun Diyarbakır ziyaretiyle başlamış olayım. Önemli bir noktaydı. Neden? Çünkü CHP içerisinde farklı bir damar var ve bu damar CHP içerisindeki kodları iyi bilen ve uzun zamandan beridir aslında devlet geleneğiyle birlikte hareket eden ve o devlet geleneği içerisinde de devletin kırmızı çizgileri olarak belirlemiş olduğu Kürt meselesine bakış açısını değişime uğratabilecek bir adım olarak gördüm ben Kılıçdaroğlu'nun Diyarbakır ziyaretini. Önemli tabuların kırılması anlamında mühim bir noktadaydı Kılıçdaroğlu'nun ziyareti ve aslında Kılıçdaroğlu'nun ziyaretinden de önemli olan bir nokta vardı. Diyarbakır'da Kılıçdaroğlu aslında fazlasıyla ilgi görmüş oldu. Beklediğinden daha büyük bir ilgiyle karşılaşmış oldu. Bunun nedeni de CHP'deki değişimi Kürtlerin fark ediyor olması. Kürtler CHP içerisindeki devletçi cenahın, ulusalcı cenahın tasfiye edildiğinin farkında ve Kılıçdaroğlu'nun son zamanlarda atmış olduğu demokratik adımların da bilincinde. Tabii ki bütün bunlarla beraber Kılıçdaroğlu'nun bazı dezavantajları da var hala. Çünkü TSK içerisindeki mevcut yapılanmaların bazen CHP içerisinde etkin olabildiğini zaman içerisinde görüyorduk. Bu etkinlikten ötürü de tezkereden tutun da birçok konuya kadar CHP farklı konular alabiliyordu. Bu konular farklı konumlar alabiliyordu. Bu konumlar Kürt siyasi hareketindeki insanları ya da Kürt siyasi hareketini destekleyen insanları ya da gerçek anlamda demokrasiden yana olan Kürtleri rahatsız eden bir tavra dönüşebiliyordu. Şimdi bu tavır değişikliği elbette ki önemliydi ve bunun da taçlandırılması gerekiyordu. Bir nevi Kılıçdaroğlu'nun Diyarbakır ziyaretini CHP içerisindeki ulusalcı cenahın, devletçi cenahın, CHP'nin devlet partisi olması yönünün, bütün bunların tamamının bir şekilde zirvesi, bir şekilde finaliydi. Diyarbakır ziyareti bu açıdan önemliydi ve Kılıçdaroğlu'nun orada verdiği mesajlar da önemli mesajlardı. Selahattin Demirtaş'tan Osman Kavala'ya kadar ve askeri öğrencilere kadar açıklamaları da aslında mevcut rejimin kırmızı çizgiler olarak belirlemiş olduğu kırmızı çizgileri de aşma noktasında Kılıçdaroğlu'nun vaatleri ve Kılıçdaroğlu'nun böyle bir tavrı olduğunu göstermiş oldu. Bunlar önemli.
Tabii bütün bunların hepsinden şöyle bir sonuç çıkabilir. Kılıçdaroğlu'nun siyasi bir başarısı var mı? Kılıçdaroğlu'nun siyaseti dizayn ederken muhalefeti dizayn etme noktasında son dönemlerde altı partiyi bir araya getirmesi ve CHP içerisindeki eskiden beri devam ede gelen ve her zaman rejimden yana tavır alan o cenahı, o kolu tasfiye etmesi açısından önemli bir siyasi başarı olarak görülebilir. <clears throat> Seçim yasasına da bu açıdan bakmak gerekiyor. Kılıçdaroğlu'nun bir başarısıydı. Altı partiyi bir araya getirebilme yeteneğini sergilemek, İyi Parti ile birlikte bunu yapabilmek önemliydi. Neden bu Meral Akşener'in değil de Kılıçdaroğlu'nun başarısı olabilir? Çünkü CHP haricinde diğer altı partinin beşinde herhangi bir şekilde sol teamüller söz konusu değil. Böyle olmasına rağmen kendince muhafazakar bir kategoride değerlendirilebilecek olan 5 partiyi CHP ile birlikte bir araya getirebilmek ancak CHP Genel Başkanı'nın başarısı olabilirdi. O da büyük tabuları yıkmakla olurdu. Bunu başarması anlamında önemliydi. Dolayısıyla Kılıçdaroğlu aslında büyük bir önem atfediyor şu anda Türk siyasetinde. Ve bu altı siyasi partiyi bir araya getirdiği için de bu seçim yasası aslında ittifakları ortadan kaldırmaya çalışan bir seçim yasası olarak karşımızda duruyor. Küçük partilerin büyük partilere eklemlenmesinin önünde büyük bir engel olarak çıkarılmış seçim yasası kime yarar, nasıl olur? Şimdi ona biraz değineceğim. Öncesinde şunu da ele almak lazım. Tabii ki ittifak partisi, müttefikler, ittifak olunca iktidar partisi, ittifak oluşturunca AKP ve MHP rejimde kalabilmek için, rejimi sürdürebilmek için, iktidarda kalabilmek için her yolu doğal olarak deniyorlar. İktidardaki her partinin yaptığı şeylerden biridir bu. Özellikle hukuksuz hareket ediyorlarsa, yasalara uygun hareket etmiyorlarsa, oyunu oyun içerisinde devam ederken kurallarını değiştirmeye yönelik her türlü adımı atabilirler ve atıyorlar. Tabii bunu yaparken yine nispi bir hukuk sistemi olduğundan ötürü ona da uygun hareket etmek durumundalar. Şimdi seçim yasasından daha da önemlisi Tansu Çiller'i piyasaya sürmeleri. Şimdi bu bize neyi gösteriyor? Seçim yasasını da değiştirmeye çalışmaları da Tansu Çiller'i piyasaya sürmeleri de net bir şekilde şu mevcut sistemde bu kadar çarpık düzene rağmen, bu kadar hukuksuzluğa rağmen, devletin bütün sistemini elinde tutuyor olmasına rağmen, bürokrasi elinde olmasına rağmen, medya elinde olmasına rağmen, para elinde olmasına rağmen iktidarın mevcut sistemde kaybedeceğini gösteriyor. Seçimlere bu şekilde giderse kaybedeceğini farkına varmış. Şimdiye kadar yapılan anketler, bütün bu anketlerin tamamından oluşan durumlar ve buna yönelik yapılan analizlerin tamamı acaba bunlar kaybedecek mi, kaybetmeyecek mi gibi bir soru işaretine neden oluyordu. Kesin bir hükme varılmakla birlikte hemen hemen herkesin kafasında farklı soru işaretleri oluyordu.
Analistler ya da işte anketörler ya da bütün bunların hepsini okuyabilecek siyaset bilimciler Cumhur İttifakı'nın kaybettiğini söylese de halkın kafasında soru işaretleri oluşuyordu. Özellikle muhalif cenahta. Şimdi bu soru işaretlerini gideren iki adım atılıyor. Bir, Tansu Çiller gibi aslında artık kül olmuş gitmiş olan birinden bile, siyasi bir meftadan bile medet umar hale geliyor olmaları önemli. Peki Tansu Çiller'i parti kurdurma çalışmaları ya da onu bir aktör olarak siyasete davet etme ya da sokma çabalarını ne olarak nasıl okumak gerekiyor? Tansu Çiller eğer bir parti kurarsa ya da herhangi bir şey yaparsa alabileceği o Doğu Perinçek'ten daha fazla olmaz. Fakat <clears throat> iktidar bunu bile hesaba katarak Tansu Çiller'in aslında Meral Akşener'e yönelecek olan ilgiyi kırmak, Meral Akşener'e gidecek olan oyları belki yönlendirmek, kendilerince AKP'den kaçacak oyları belki Tansu Çiller'e yönlendirebiliriz düşüncesinde olabilirler ama bunlar tutmayacak projeler, planlar. Meral Akşener'in o etkisini şu anda Tansu Çiller'in kırması söz konusu değil. Aslında Tansu Çiller Meral Akşener'e alternatif olarak piyasaya sürülmeye çalışılan biri. İşin bir bu tarafı var, bir de diğer tarafı var. 90'lı yıllarda Tansu Çiller'in faili meçhul cinayetlerin başbakanı olarak bürokrasiye işletmiş olduğu bütün cinayetlerin sorumluları, katilleri ve emir vericileri şu anda zaten iktidardalar. Mehmet Ağarlar, Devlet Bahçeli ile birlikte hareket eden o NATO artı yapılanmalar, bunlar devletteler ve güçlü bir şekilde duruyorlar şu anda. Kendilerince güçlü bir konumdalar. Şimdi Tansu Çiller de bütün bu gücün, bu bürokrasinin kilit isimlerinden biri olarak, bir siyasetçi olarak piyasaya sürülüp belki de derin devletin NATO artıklarını tekrar yeniden canlandırma düşüncesiyle ortaya çıkmış vesayetçi bir isim. Şimdi bu ismi piyasaya sürmek işte AKP'nin ne kadar zayıf olduğunu, aslında kaybetmeye ne kadar yakın olduğunu ve ne kadar korkuyor olduğunun en büyük göstergelerinden biri. Diğeri de seçim yasasını değiştirmek. Eğer mevcut rejim bu mevcut seçim sistemiyle kazanabileceğinden %100 emin olsa seçim değişikliğine gider mi? Sittin sene geçse geçmez. Dolayısıyla gidiyorlarsa ortada artık bir algıdan daha çok bir gerçeklik var. Şu ana kadar kaybediyor mu acaba bunlar algısı? Demek ki kaybediyorlar, gerçekliğine yerini bırakmış durumda. Bu önemli. Ama Tansu Çiller'den herhangi bir şey, bir ümit beklemeleri de ne kadar işte sağlıksız bir siyaset yaptıklarının ve hırslı bir siyaset yaptıklarının da göstergesi. Bütün bir hırsla saldırıyorlar. Her durumu, her aşamayı değerlendirmeye çalışıyorlar iktidarlarını kaybetmemek için.
Peki neden seçim yasası şimdi değişikliğe uğruyor ve amaçlanan ne? Son milletvekili seçimleri baz alınarak biraz bu seçim yasası değişikliği olmuş. Eskiden ittifak partileri giriyorlardı şeylere. Millet İttifakı ile Cumhur İttifakı. İttifak partilerinin almış olduğu oylar milletvekili sayısı olarak dağılıyordu. Şimdi buna imkan vermiyor. Yeni seçim yasası her partinin aldığı oy kadar milletvekili dağılımı gerektiriyor. Partiler de zaten %7 barajını aşamazsa partilerin almış olduğu, küçük partilerin almış olduğu oylar kendi listelerinden, kendi partilerinden girerlerse o bölgede en çok oy alan milletvekiline gidecek. Yani AKP ve AKP, MHP beraber hareket ettikleri için eğer bir beldede işte MHP milletvekili çok az bir farkla öndeyse diğer bütün şeylerin hepsi MHP'ye gitmiş olacak, barajı açarsa, ya da AKP'ye gitmiş olacak. AKP birinci parti olarak çıkacağı öngörülüyor. Buna göre hesap yapılıyor. Bütün bu hesaplar alt üstü bakıldığında, yani seçim yasasının detaylarına girmeyeceğim ben, kafanızı karıştırmayacağım. Özeti şu, ittifakları özellikle mesela Deva Partisi, Gelecek Partisi, Saadet Partisi, Demokrat Parti gibi partilerin, küçük bileşenlerin, ittifakların oy oranı düşük bileşeni olan partilerin ittifak içerisinde yerini anlamsızlaştıran bir seçim yasası bu seçim yasası. İşin özeti bu. İttifakların aldığı oy artık dikkate alınmayacak. Her partinin kendi aldığı oy dikkate alınacak. O partide %7 barajını aşamadığına göre oyu en çok oyu alan partiye gidecek. Bu da AKP'ye gidecek diye hesaplarını bunun üzerine yapmışlar. Peki ne olabilir? Nasıl bir adım atılabilir? Yapılacak en iyi operasyonlardan, atılan siyasi adımlardan bir tanesi, birkaç seçenek var. Öncelikle Saadet Partisi'nin, Gelecek Partisi ve Deva Partisi'nin CHP ile birlikte hareket ediyor olmasına rağmen Millet İttifakı'na dahil olmamaları, henüz dahil olduklarını ilan etmemelerinin temel gerekçeleri var. Gelecek Partisi'nden ve Deva Partisi'nden görüşmüş olduğum önemli isimler hep aynı şeyleri söylüyorlar. AKP seçmeninin kararsız olanları ya da AKP'den kayan muhafazakar seçmenler onlara yanaşırlarken CHP'nin CHP ile birlikte hareket ediyor olmalarından dolayı soru işaretleri var kafalarında bu muhafazakar kitlenin. Çünkü CHP ile aralarında her zaman bir soğukluk var ve hiçbir zaman da o soğukluk giderilmiyor, giderilemiyor. Erdoğan da buna oynuyor. Muhafazakar travmayı en canlı tutan liderlerden biri Erdoğan'dır. CHP'nin dinsizliği üzerinden siyaset yürütüyorlar. CHP'nin dinsizliği üzerinden yürütülen siyaset de maalesef Türkiye'de karşılığını buluyor. Bunun da bir nedeni var. Geçmiş yıllarda CHP iktidarlarının ya da CHP'nin muhalefetteyken bile yapmış olduğu açıklamaların ve uygulamaların Bu travmaları destekler eylemler yapmış olması. Başörtüsü olaylarından ikna odalarına kadar aklınıza gelebilecek bir sürü şey. 28 Şubat'ın en temel aktörleri sonra CHP vitrininde yer almıştı biliyorsunuz ve CHP o dönem bu 28 Şubat'ın tamamının savunucusu rolündeydi. Öyle olunca da muhafazakarlıktaki travmayı besleyen bir durum söz konusuydu. Böyle olunca da Deva Partisi, Gelecek Partisi, CHP ile birlikte hareket ediyor görüntüsü Deva ve Gelecek Partisi'nin işine gelmiyor. Bu durumda ne olacak, ne olabilir? Ama İYİ Parti ile birlikte hareket etmekte bir mahsur, bir sıkıntı görmüyorlar. Yani İYİ Parti, Gelecek Partisi, Deva Partisi ve Saadet Partisi'nin, Demokrat Parti'nin, CHP'nin haricindeki beşli partinin tek liste halinde seçime girmeleri ve bunu da İYİ Parti listesi içerisinde yapmaları aslında mevcut seçim sisteminde muhalefet partilerinin alabileceği en önemli kararlardan bir tanesi. Bu kararı alabilirler mi? Bence alabilirler. Bugüne kadar Kılıçdaroğlu ve diğer, yani son 2 yılda Meral Akşener ve diğer muhalif parti liderleri şu ana kadar yapmış oldukları, atmış oldukları adımlarla, açıklamalarla, bir araya gelmeleriyle, açıkladıkları metinlerle siyasette hırstan, inattan, öfkeden ve particilikten daha önemli olabilecek demokratik değerler vurguları yapabiliyorlar. Şu ana kadar da siyaseten akıllıca hareket edebildiler. Artık akıllıca hareket edebilen bir muhalefet bloğu var karşıda. Şimdi bunlar tekrar yeniden bu altı lider bir araya gelip farklı eylemler, bu seçim yasasını boşa düşürecek ya da seçim yasasını kendi menfaatlerine çevirebilecek eylemlerde bulunabilirler. Bu güce sahipler, bu akla da sahipler. Ben böyle davranacaklarını düşünüyorum. Eğer CHP içerisinde baskın olabilecek şekilde herhangi bir güç kalmamışsa ulusalcı kanattan, ki ben kalmadığına inanıyorum. Onlar eğer herkesi yanıltır bir şekilde hayır çok daha güçlüyüz biz burada deyip ortaya çıkarlarsa, İYİ Parti içerisinde başka başka devletçi cenahlar, mekanizmalar devreye girerse elbette ki yine yeniden Cumhur İttifakı'nın kazanacağı bir şekle sokup muhalefeti dağıtabilirler. Ama bence bu güçleri kalmadı. İYİ Parti'dekiler de dağıldılar. CHP içerisindekiler de dağıldı, gittiler. Ulusalcı cenahlar falan. İşte Ümit Özdağ'dan tutun da Muharrem İnce'ye kadar İYİ Parti'den, CHP'den Millet İttifakı'nı riske sokacak olan isimler biraz da heyecanlı davranıp belki de stratejik bir hata yaparak o partilerden ayrılmış oldular. Kendileri açısından stratejik hata, CHP ve İYİ Parti açısından çok da iyi bir hamleydi bu. Şimdi bu altı parti işte bu seçim yasasına girilirken bunu kendi lehlerine çevirebilecek bir adım atabilirler. İYİ Parti bünyesi çatısı altında bu şeyler toplanabilir.
Başka bir şeyden bahsediliyor. Gelecek Partisi, Deva Partisi ve Saadet Partisi'nin bir araya gelerek ittifak oluşturup %7 barajını aşabilirler mi? Ve bu durumda bu üç parti AKP'den kayan alternatifleri toplayabilir mi? Kopan oyları toplayabilir mi? Bana kalırsa bu üç partinin henüz %7 oyu yok ve büyük bir risk bu. Çünkü Erdoğan'ın seçime doğru yaklaşırken daha kendi seçmenine yönelik ne gibi hamleler yapabileceğini bilmiyoruz. CHP'yi dinsizleştirme ve din üzerinden propaganda yapacağı kesin ama içeride de yine muhafazakarlık, sekülerlik çatışması üzerinden bazı planlar sergileyecekleri, tahrik edici hareketlerde bulunacakları, belki kendi içlerinden muhafazakar bazı isimlere, önemli isimlere doğrudan saldırılar kendilerinin yaptırabileceklerini unutmamak lazım. Bunun üzerinden büyük oyunlar oynayabilirler. Bu da oluşacak olan Gelecek Partisi, Deva Partisi ve Saadet Partisi ittifakının oluşturabileceği ve tek listede girebilecekleri bir durumun önüne büyük engel olabilir. Dolayısıyla da aslında önemli bir konu, İYİ Parti'nin çatısı altında toplanmaları tek ve en önemli seçenek olarak görülüyor şu anda bu seçim yasasını boşa boşa düşürmek için. Tüm bunların tamamından çıkan sonuç ne? Ekonomik problemler, hukuki problemler, Türkiye'nin içinde bulunduğu darboğaz ve içinden çıkamaz hale geldiği bütün bu durumlar seçim yasasının değişikliğine neden oluyor. Bu da zaten ittifakın, Cumhur İttifakı'nın kaybettiğini net bir şekilde gözler önüne sermiş oldu. Önemli diğer bir konu da bu altı müttefik partinin, muhalefet partisinin seçimlere nasıl gideceğini, milletvekili dağılımını nasıl yapacağını çok iyi ayarlamakla birlikte bir de Cumhurbaşkanı adayını belirleme konusunda atacakları tavır çok önemli. En düşük seçenek Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olması. En düşük seçenek derken Erdoğan karşısında kazanma ihtimali en düşük aday Kılıçdaroğlu'dur. Muhalefetin belirleyeceği. En yüksek aday Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'dur. Hatta Mansur Yavaş'tır. Kılıçdaroğlu'nun kazanma ihtimali bu ikisinden daha düşüktür. Buna rağmen Kılıçdaroğlu'nu eğer Cumhurbaşkanı adayı yaparlarsa yine kazanma ihtimali olmakla birlikte en düşük adayı seçmiş olurlar. Bu da 2 yıldır yapmış oldukları stratejik bütün adımların çöpe gitmesi anlamına gelebilir. Anladığım kadarıyla Kılıçdaroğlu aday olmak istiyor ve Cumhurbaşkanı adayıymış gibi hareket etmek istiyor. Fakat Erdoğan'ın karşısında Kılıçdaroğlu'nun maalesef Türkiye'nin mevcut kodlarından ötürü seçilme ihtimali söz konusu pek görünmüyor.
Orada da önemli bir konu var. İşte seçilecek olan adaylar. Bu seçim yasası ile ilgili tekrar yeniden erken seçim olur mu? Erken seçime mi hazırlanılıyor? Seçim yasası çıkar çıkmaz erken seçim mi olacak gibi ya da buna yönelik analizler de var. Uzun zamandan beridir herkes erken seçim olacak diyordu. Ben de köyün delisi gibi hep erken seçim olmayacak, erken seçim olmayacak diyordum. Bir kez daha yenilemiş olayım. Erken seçim beklemiyorum şahsen. Zaten seçim yasaları çıktıktan sonra, meclisten çıktıktan sonra bir yıl kadar sonra yürürlüğe giriyor seçimlerden önce. Ama tabii yeni bir kanun hükmünde kararnameyle o kanunu da kaldırabilirler tabii de. Yani onu da kaldırırlar. Önemli değil. Ama ben ihtimal vermiyorum seçime gideceklerine. Erken seçime gidileceğine ihtimal vermiyorum. Daha çünkü AKP'nin kazanabileceği şekilde taşlar yerine oturtulmuş değil. O şekle getirince ancak seçime gideceklerdir. Onun için de şimdi kaybetme ihtimali varken neden erken seçime gitsin? Neden iktidarını bıraksın zaten? Dolayısıyla erken seçim soruluyor. Onu da cevaplamış olayım. Ben erken seçime şimdilik ihtimal vermiyorum. HDP'nin seçim yasasında önemli bir madde daha getirilmiş. O da HDP'nin kapanmasını ve kapandıktan sonra tekrar partiye, meclise farklı yollarla girmesini engelleyebilecek yol. 20 milletvekili eğer bir grup oluşturabilirse onların partiye seçime girebileceği yönünde. Yani 20 milletvekili mecliste eğer varsa ve onlar herhangi bir partinin, yeni kurulmuş bir partinin bile çatısı altında yer alırlarsa o parti seçime girmeye hak kazanıyordu biliyorsunuz. İyi Parti böyle girmişti. İyi Parti kurulduğu zaman CHP'den işte bazı milletvekilleri geçmişti ve İyi Parti mecliste grup kurabilmişti. Böylece seçime girme hakkı kazanmıştı. Hem bunun intikamını alıyorlar. Bunun işte bir ders vermek istiyorlar İyi Parti ve CHP, sizi unutmadık bu yaptığınız hamleyi. Hem de HDP'nin kapatılması karşısında farklı gruplardan milletvekillerinin ya da eski HDP milletvekillerinin bir araya gelerek 20 kişilik gruplar oluşturarak buradan yeniden seçime girmelerini yasaklayacak, önüne engel olacak bir durum oluşturuyorlar, oluşturmaya çalışıyorlar. HDP kritik bir öneme sahip şu an. Muhalefetin en önemli aslında unsurlarından, üçüncü unsurlarından biri haline gelmiş durumda. Kendine üçüncü bir yol seçmiş ve öyle de devam ediyor. Mantıklı ve doğru olanı da bu. Onu da ilerletiyorlar. Peki HDP kapatılırsa, işte seçime gitmezse, yeni bir parti oluşturamazsa ve bu partinin 41 ilde, en az 41 ilde sanırım en az 41 ilde örgütlenmesini bitirmiş olması ve kongresini yapmış olması gerekiyor. Bütün bunları yapamazsa seçime girmek için ne olur?
Olacak şey Kürtlerin büyük bir öfkesi olur. Dolayısıyla da bu öfke patlamasından kaynaklı Cumhur İttifakı'na gidebilecek bir tek oy olmaz. Tam tersi bütün oyların yine tekrar yeniden Millet İttifakı'na gitme söz konusu olabilir. Çok ciddi anlamda bir tepki oyu olur çünkü Kürtlerin iktidara karşı, muhalefete karşı. HDP'yi kapatıp kapatmama arasında gidip gelen bir iktidar olmasının nedeni de bu. Bugüne kadar yoksa çoktan kapatırlardı HDP'yi. Evet, siyaseten bütün bunlar şu anda oynanan oyunlara bakıldığı zaman işte ittifakta kalmak için her yolu deneyebilecek olan bir iktidarla karşı karşıya olduğumuzu bir kez daha görmüş olduk. Rusya-Ukrayna arasındaki savaş çok soruluyor. Son yayınım onunla ilgiliydi zaten. Gidişat neyi gösteriyor? Gidişat bana şunu gösteriyor şahsen. Rusya'nın en büyük arzusu Putin'in kafasındaki Sovyetler Birliği'ni tekrar yeniden oluşturma olsa da tarihsel olarak böyle bir denklemde Putin'in kendini çok güçlü görüp Ukrayna'yı 3 günde işgal edebileceği algısına kapılmış olsa da bizimkilerin Suriye'de, Emevi Camii'nde namaz kılması gibi. Ortada bir de realite var. O realiteler gösterdi ki Avrupa'nın özellikle baskıları ve Ukrayna'nın çok ciddi anlamda direniş göstermesi Rusya'nın bu isteğine ulaşmasının çok kolay olmayacağını gösterdi. Peki diğer isteği neydi? Rusya'nın Karadeniz kıyılarını kendi kontrol altına almak. Şu anda bunu başarmış durumda zaten. Ukrayna'nın Karadeniz'e bakan kıyılarının tamamını kuşatmış durumdalar. Abluka altına almış, kontrol altına almış durumdalar. Israrla ve inatla Kiev'e saldırıyorlar, başkente saldırıyorlar ve Ukrayna'nın merkezine saldırıyorlar. Sanırım Ukrayna'da Kiev'i ve diğer merkezi şehirleri tam anlamıyla kontrol altına alabilme düşüncesine girerlerse ya da bunu başarabilirlerse, o düşüncedeler, başarırlarsa o zaman bunu uzun vadeli kontrol edemeyeceklerinin ve o Sovyetler Birliği gibi fantazilerin, düşüncelerin bir fantezi olduğunu fark etmiş olursa Putin, o zaman anlaşma masasına oturacaklardır diye tahmin ediyorum. Çünkü Rusya ikinci seçeneği değerlendirmiş durumda. İlk seçenek Ukrayna'yı tamamen kontrol altına alıp Sovyetler Birliği'nin temelini atmak. İkinci seçenek en azından hiç olmasa Karadeniz kıyılarını kontrol altına almaktı. İkinciyi başardılar. Şu an Karadeniz'in bütün o kıyı şehirleri Rusya'nın kontrolü altında. Dolayısıyla masaya diğer merkezi şehirleri kontrol altına aldıkları diğer merkezi şehirlerden geri çekilmeyi masaya sürerek Karadeniz kıyılarındaki bütün o illeri, o sınırları kendi kontrolünde tutma seçeneğiyle Rusya bu savaşı önümüzdeki günlerde, önümüzdeki haftalarda ya da sonlandırabilir.
Rusya eğer Karadeniz'in kontrolünü eline alırsa yine Rusya açısından bir başarı olarak başarı hanesine yazılır. Bütün bu propagandalara rağmen Karadeniz kıyısını kontrol elinde altına almak, altında tutmak çok önemli, Rusya açısından önemli bir başarı gibi görülebilir. Evet. Bugünkü gündem haberdarı burada noktalayalım. Bir sonraki programda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.